Selam dostlar, on saat farm serimizin ikinci durağında Apos of Piercing Cold slotundayız. Esland'da biliyorsunuz bir oylama açtım YouTube üzerinden. bine yakın oy kullanıldı, şu an yedi yüz elli civarında. yüzde kırk dört ile zaten görselini veririm. A Ç önde gidiyordu. Ben de A Ç'ü çekmek istedim sizler için. Seriden başlayacağız. Saati de şöyle hesaplayacağız. Direkt yan bilgisayardan, e, T S basacağım bir adet. Bittikçe saatte ne aldığımı sizlerle aynı troll farmındaki gibi paylaşacağım. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Kesmeye başlamadan önce sizlere üstümü de göstereyim. Beklerim bu durumda. Üstümde sekiz M yüz seksen beş K para var. V I P Game'de de bu şekilde. Toplamda iki bin adet can, iki bin adet M P potumuz var. Slotu nasıl keseceğimi bilmiyorum. İ ile mi keserim yoksa, e, M P R'e döner miyim bilmiyorum. Nasıl kestiğimize bir bakalım şöyle seriden. Seri seri keselim, bir başlayalım. Alt tarafa attım muhtemelen. Yani İ ile dönerim muhtemelen, baksanıza, çünkü M P R çok az vuracak. Slotu yavaşlatmam. Mana giderimiz olur. Onun yanı sıra bakalım neler alacağız. İlk dokuz dakikayı yanlışlıkla D C flash olmadan döndüm. Hemen sonradan bastım flash'ımı. Onun yanı sıra biliyorsunuz Esland'da ağaç görevine gelen arkadaşlar vesaire olacak. Tabi gelenleri buradan kestirmeden ya da görevinizi şimdi yapmayın diyerek yollamak doğru olmaz, ayıp olur. O yüzden gelenleri partiye alacağım. Ancak partiye aldığım arkadaşlardan ricada bulunacağım. Hani coinlerine kadar sıfırlayıp üstüne çıkan her şeyi verebilirler mi diye ricada bulunacağım. Öyle alıp onların da görevlerini yapacağım. Net bilgiyi zaten sizlerle paylaşacağım. Birinci saatimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. T S'de şimdi bitecek. İlk saatte iki arkadaşımızın görevini yaptık. Üstüne düşenleri vesaire takip edemiyorum tabii ki. Ama hepsini verdiklerini söylediler paraya kadar. İlk saatte kastığımız buz sayısı bir. Onun haricinde de aldığımız çöpleri de şöyle göstereceğim. Şu an her şey üstümde. Seriden bir ton atayım. sekiz M yüz K ile başlamıştık. sekiz M yüz elli K vardı hatta. sekiz yüz elli üç. Şöyle atalım bankaya. yedi yüz K civarında coin. yüz üç adet de, e, mana pot kastık. Bir adet de busumuz var şu anlık. Ben şimdi çöpleri boşaltıp ikinci saate geçeceğim. Dostlar, ikinci saatimizin de sonuna yaklaşıyoruz. S V S C'nin bir dakikası, muhtemelen T S'nin de bir iki dakikası vardır. Yani droplar düşük biraz geliyor bana. Ama bakalım üçüncü saatte, bir sonraki saatlerde T S'miz bitti, saatimiz de bitti. Droplar açılacak mı, açılmayacak mı? Onu da göreceğiz. Şuradan geniyeyi durdurayım ben. Durdurdum. Trade atıyorum. İkinci saatimizde çıkanları da toplayalım şöyle.
Loot ayarım sıfır coins'te. Bütün çıkanları alıyorum şu an. Şöyle şunu da koyalım. Seriden şöyle V I P key'imize bırakalım. İlk saatte de bir tane elixir atmıştı artı olarak. High class atıyor yani. İkinci saatimizde de dur. İlk saat ve ikinci saatte bu çarla kastığımız parayı da üstüme alayım. dokuz yüz otuz K. iki saatte dokuz yüz otuz K gitti Priest'imizin üstüne. Toplamda üç M dört yüz seksen K'ya geldik. Onun yanı sıra ikinci saatte de bu çöpleri aldık. yedi on adet ki bunlar para edecek çöpler değil. iki, iki adet bus aldık ikinci saatte. yüz on üç adet pot. yüz seksen sekiz oldu. iki saatte de yüz seksen sekiz adet görev itemi aldık. Üçüncü saate geçiyorum ben şimdi seriden. Eslant A üçte üçüncü saatimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Yani üçüncü saat de kötü geçti. Kötü geçmesinin aslında sebebi benim burayı M P Rek'te değil de İ ile dönüyor olmam olabilir. Masrafım çok fazla var çünkü benim şu anda. Yani full giderimiz var. Gelir çok düşük. Gider çok yüksek. Yan çardan seriden çıkan itemleri alacağım şimdi. Üçüncü saatte de bir adet bus alabildik. O da yan çarımıza geldi. Bütün çıkanlar da bunlar zaten. Şöyle üçüncü saatte bir adet daha buz ve şu çöpleri aldık. Bir adet de M S aldık. Bundan önceki iki saatte de birer adet M S almıştık ancak bizim üstümüze gelmemişti. Şimdi şöyle yapacağım. Burada biriken, e, mana potları Priest'e vereceğim. Çünkü buna zaten, e, pre mana kullanıyoruz. Bu çardan da slottan çıkan manaları kullanacağım. Dördüncü saatte devam edelim. Evet, Priest'imizin T S'si şimdi bitti. Bizim de S V S C'mizin on saniyesi kalmış. Dördüncü saatimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Seriden şimdi Priest'in geniyesini durduracağım ve çıkan itemleri alacağız. Dördüncü saatte iki adet bus aldık yine. Onun haricinde bir adet M S yine attı. Bus'u ilk başta attı. İlk beş dakikada falan bus'u direkt attı. Sonrasında da bir daha atmadı. Yani iki tane buz saatlik az bence ama üstüme alamadım. Neyse, ben çıkanların hepsini üstüme alacağım. Şimdi V I P K'dekilerle birlikte boşaltacağım ve beşinci saate geçeceğim. Dostlar, beşinci saatimizin de sonuna geldik. beşinci saatte bir adet kırdırmalık şel ve çöplerimiz var. Bunun yanı sıra yan çarda da bir adet busumuz, bir adet de M S geldi. Ancak M S'nin X P'ini alacağım yan çara. Seriden çıkanları aktarayım şöyle.
Mana potları tekrardan bu çara vereceğim. Çok bir mana gitmemiş zaten yan çardan ama yine de yan çarda kalsın. Farmın sonucunda aktarırız onları da. beşinci saatte aldığımız droplar şöyle göreceksiniz. Şu çöpler ve bir adet buz. doksan yedi adet bundan, kırk sekiz de bundan. Ben seriden altıncı saate geçiyorum şimdi. Videoyu buraya kadar ilerletmeden ve atlatmadan izlediyseniz geçen çektiğimiz beş adet dört yüz K C'de bir arkadaşımız dört yüz K C'yi alamadı. Bu bölüm için de bir dört yüz K C hediye edecektim. Ancak o alamayan arkadaşımızın K C'sinin üstüne dört yüz daha ekleyip bu bölümde sekiz yüz K C paylaşmayı düşündüm sizlerle. Videoyu atlatmayan bir arkadaşımız yararlanabilecek bu çekilişten. Kodu söylüyorum şimdi sekiz yüz K C'nin. H dokuz K K M C C C N A doksan altı beş C otuz dokuz. Bu kodu ilk yazan arkadaşımız bizden sekiz yüz K C kazanmış olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Böyle çekilişlerimiz de devam edecek arkadaşlar. Videoların bazı belirli kısımlarında dört yüz K C olarak devam edecek. altıncı saatimizin bitmesine de yaklaşık otuz beş saniye gibi bir süre kaldı. Priest'imizin de T S'si muhtemelen şimdi biter. Şu iki yaratığı da keseyim. Seriden şu geniyeyi durduracağım. Durdurdum geniyeyi. Priest'imizin de T S'si bitti. altıncı saat bus açısından en iyi saatimiz oldu. Oo, ben bir tane geldi sanıyordum yançara. iki tane gelmiş. Çöp bize az geldi. Yançara çöp de bayağı fazla gelmiş. Hemen aktarayım şu çöpleri vesaire de. altıncı saat en iyi geçen saatimiz oldu. beş adet bus aldık. Beklemiyordum yani, hep bir iki bir iki atmaya devam edecek diye düşünüyordum ama gayet güzel beş adet bus aldık. Seriden şu iki taneyi de alayım. altıncı saatimizde kastığımız çöpler şöyle bir keyim üstümüzde bulunanlar. Onun yanı sıra beş adet de bus almış olduk. altıncı saatte on iki adet busa ulaşmış olduk. Gayet güzel. Ben bunları birazdan gidip satacağım. Şimdi görev yapmaya gelecek arkadaşlar var. Onların görevini yapacağım vesaire. yedinci saate geçiyoruz. Evet dostlar, Eslant A üçte yedinci saatimizi de bitirdik. Muhtemelen yeni yeni görev yapmaya gelen arkadaşları da alacağız. Şimdi bu arkadaşın da görevini yaparız. S V potumuzun yirmi saniyesi kaldı. T S'miz de şimdi bozulur zaten. altıncı saatte mükemmel beş adet bus aldıktan sonra tabii ki de yedinci saatimiz bizi yanıltmayacaktı. Ne gibi yanıltmayacaktı?
yedinci saatte bir tek adet bus alabildik arkadaşlar. Başka hiçbir şey alamadık. Yani bayağı kötü bir saat geçirdik. altıncı saatte tabi beş busu alınca slot döndü bize. yedinci saatte dedi ki hayırdır lan sen, sen buradan beş tane bus aldın. Sana bir daha öyle bir şey yok. Al bir taneyi defol git. Şimdi şunları alalım. Bu arkadaşımızın da görevini yaptık. Şimdi onun üstüne gelenleri de rica ederim ben. Bunları koyayım seriden şöyle begimize, V I P key'imize. Şunları da ekleyeyim. Potları Priest'e aktaracağım. Bu arkadaşının da görevini şimdi alırım, yaparım. Ee, sekizinci saate geçiyoruz arkadaşlar. sekizinci saatimiz de bitti. Bir gördüğünüz üzere Priest'imizin T S'si de şimdi bitti. S V S C de bitti. sekizinci saatte ne aldığımızı seriden göstereceğim şimdi sizlere. Trade atacağım yan çara. Bir geniyesini durdurayım. Hemen şuradan halledelim. Durdurduk geniyeyi. Attık trade'imizi. Seri seri koyalım. sekizinci saatte iki adet bus alabildik. Onun yanı sıra pek bir şey almadık. Çöplerimiz de böyle. Şunları da vereyim. Bir trade daha atacağım. Şu V I P K'de de potumuz vardı biraz. Şunları koyayım şöyle. Hop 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 hop. Potlar burada. Son kez trade'imizi de atalım. Çarın üstünde üç M iki yüz seksen K olmuş. Onu da alayım. Seyri... Yok, iki M olması lazım bunun. bir M üstünde vardı çarın. Düzelteyim tekrardan. Çarın üstünde bir M vardı. iki M iki yüz seksen K. Şu tamamdır. Bunu alalım. Potlarımızı verelim bu çara. sekizinci saatte de iki adet bus aldık. dokuzuncu saate geçiyoruz. dokuzuncu saatimizin bitmesine on yedi saniye falan kalırken bir bus daha aldık. Gayet güzel oldu. Şu son iki taneyi de birlikte keselim. Sonra geniyemizi durduracağım tekrardan. Seri seri şunu da keseyim. dokuzuncu saatimizde fena geçmedi. Son beş dakikada iki adet bus almış oldum. Birini siz gördünüz. Hemen şu geniyemizi durduruyorum ben. Trade atayım. Kabul edelim. dört tane yer var üstümüzde. Şu potları verelim oraya. Bir adet busu alalım. Şunu alalım.
üç ve dört. Şunları alalım üstümüze. Alamadık. Neyse, dokuzuncu saatimizde de üç adet bus aldık arkadaşlar. Biri bu çarımızda. Ee, onun haricinde de şöyle çöplerimizi de atayım ben. Şimdi gidip boşaltacağım zaten. Son saatimize geçiyoruz. Son saatin sonunda zaten detaylı bilgi vereceğim sizlere. on saat ağaç farmımızın sonuna geldik arkadaşlar. on altı saniyesi kalmış S V S C'nin. Şimdi muhtemelen T S'miz de bitecektir. Şunu da keselim. Çarımıza gidip trade atalım. onuncu saatte de iki adet bus aldık ve güzel sayıda çöp aldık. Hemen çöplerimi şuraya koyayım ben. Şimdi Priest'in yeniyesini durdurayım. Trade atayım. O sırada da zaten bitti. Gördüğünüz üzere. Seriden çıkan itemleri vereyim. Şöyle. Şunlar. Kalan mana potları da alacağım. altı yüz on beş. Tamamdır. Priest'imizden her şeyi aktardık. Seriden çarlara tohum attırıyorum. Şimdi detaylı olarak on saatte ne kasmışız sizlerle paylaşacağım hemen. Dostlar, şimdi on saat ağaç farmımızın sonuna geldik. Şu sol tarafta P M atmış olan arkadaşlarımın hepsine tekrardan buradan selamlar olsun. Hepsi güzel dileklerini, başarılar vesaire gibi yorumlarını benden esirgemediler. Güzel şeyler söylediler. Hepsine teşekkür ediyorum. Bunun yanı sıra bu farm videosu benim en çok emek verdiğim video oldu. Gerçekten dün dört saat, bugün altı saat bilgisayarın başından kalkmadan full farm attım ve bunu elle yaptım. Priest'le yapılmayacak bir farm olduğunu bile bile yaptım. Getirisinin olmayacağını bilerek yaptım. Bunun sebebi izleyenlerimin benden burayı çekmemi rica etmesiydi. Bunu böyle algılayıp kötü yorumlarda bulunmamanızı rica ediyorum. Keza yine aynı şekilde çekmemi istediğiniz slotları yorumlara belli edin siz. Ben tekrardan oylamasını açıp anketi açıp sizlerin seçtiği slotta on saat farmları atmaya devam edeceğim. Bunun yanı sıra kastı, kastıklarımıza ve giderlerimize gelecek olursak on saat ağaç slotunda yirmi adet buz kastık, kırk sekiz M, beş yüz adet M P pot kaldı e, masrafımızı çıkardıktan sonra iki nokta sekiz M, nakit yirmi üç buçuk M para kastık. Toplamda yetmiş dört M üç yüz K. Giderimiz de otuz adet Megi Çamur, yirmi adet S V S C, dört bin iki yüz adet M P pot, beş adet de Geniye. Toplamda kırk iki M üç yüz K. Battle Priest'e dönülmesi gerçekten çok saçma olan bir slot. Okçunuz vesaire varsa gelip deneyebilirsiniz ama Battle Priest'te denemenizi tavsiye etmem. Ee, slotu ben kendi adıma, kendi jobuma göre beğenmedim ama okçuyla masrafınızı düşürdüğünüz takdirde iyi olabilecek bir slot. Ee, sizleri bilgilendirmiş oldum. Benim bir daha farm atacağım bir slot değil kesinlikle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, bilgilendiyseniz kanala abone olup destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da lütfen esirgemeyin. Bir sonraki on saat videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.